Bu açıklamalar külliyen yalandır.
Bir bardak suda fırtına, ortada bir şey yok.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamalarında Anıtkabir'deki bu görüntüden erken seçim yorumları çıkınca Başbakan bu haberlere sert tepki gösterdi, külliyen yalan dedi.
29 Ekim merasimlerinde ben ana muhalefet liderine erken seçimden bahsetmişim. Yok böyle bir şey. Benim temel ilkelerime ters. Böyle bir şey söyleyeceğim, ben milletimle paylaşırım. Ana muhalefetin lideriyle niye paylaşayım böyle bir şeyi?
Ankara'nın Haymana ilçesindeki programında bugün CHP lideri Baykal'a Erdoğan'ın sözleri hatırlatıldı. Baykal, Başbakan'la aralarında geçen diyaloğu aktardı önce.
Başbakan bana turlara devam mı diye sordu. Anlamadım deyince kendisi yurt gezilerine devam mı dedi. Ben de evet devam ediyoruz dedim. İstanbul'dan geldim bugün dedim. Önümüzdeki günlerde de İzmir'e ve Karaman'a gideceğim dedim. Sonra durdum. Sizin yarın ne yapacağınız belli olmaz dedim. Başbakan da buna cevaben evet doğrudur, her şey olabilir dedi. Bu konuşmayı tabii medyamız ve <clears throat> kamuoyumuz bir erken seçim iması olarak ifade etti. Ben de konuşmamda yarın sizin ne yapacağınız belli olmaz derken bir seçim olasılığını düşünerek öyle konuştum.
Biz geldik, artık seçimler ilan edilen tarihlerde yapılacak. 2 ay, 3 ay öne alırsın, ayrı mesele. Şimdi seçimin tarihi ne zamansa seçim o zaman yapılacak.
Bir erken seçim bekleyişi içinde olmadığımı o tartışmalar ortaya çıktığı sırada da söylemiştim. Ben başbakan seçim yapacağız dedi de demedim. Başbakanın bir yanlış anlaması böyle bir seçim <clears throat> spekülasyonuna yol açtı.
CHP lideri seçimin 2011 Mayıs'ında yapılacağını yineledi ama eleştiri oklarını Başbakan'a yöneltti.
Başbakan gereksiz telaş içindedir. Seçimden çok korktuğu bir kez daha görülmüştür. Erken seçimi göze alamayacağı bir kez daha ortaya çıkmıştır. Bir bardak suda fırtına, ortada bir şey yok. Yarı şakalaşma niyetine yapılmış bir konuşma olduğu kanaatindeydim. Ama anlaşılıyor ki başbakanın şaka kaldıracak bir durumu yok.
Ve dün Abdi İpekçi Parkı'nda yaşananlar, demokratik açılım sürecini protesto eden şehit aileleri meclise yürümek isteyince polis engeliyle karşılaştı. CHP Genel Başkanı Deniz Baykal, demokratik açılım sürecinde en başından hata yapıldı, artık düzeltemezsiniz dedi.
Çok üzüntü verici tabii. Yani bu başta yapılmış olan hatanın devamı. Yani seferin başında bir hata yaparsanız seferin sonunda onu düzeltmeniz mümkün olmaz.